İşin e, teknik ve taktik yönünü bir tarafa bırakmak istiyorum. E, çok güzel bir maç seyrettirdiğimize inanıyorum. E, Antalyaspor'u da tebrik ediyorum. Ama e, biraz önce de söyledim. E, bu takım Selçuk Hoca'nın eseri. Başta ona teşekkür etmek istiyorum. Bizim için zor olan tarafı, e, ben altyapı koordinatörüyüm. E, sorumluluk yükü çok fazlaydı. E, şeyimizle çıktığımız için e, çok mutluyuz yani.
Sorusu olan buyurun.
Ee, hocam bazı oyuncular takımdan ayrıldı geçen haftadan sonra. Ee, ve bu maçla birlikte ligden kalmayı garantiledi Gaziantep. Bundan sonra hedef nedir? İki maçta.
Vallahi o soru bana sorulmasın. E, ben bilmiyorum o, o soruyu. E, benim bütün e, amacım, evet teknik direktörlük zor ve güzel bir şey. E, Türk futbolunda e, yeni gençler kazandırmak benim hedefim. E, Semih e, Gülerler, e, Arda Gülerler, e, daha birçok e, yetenekli oyuncu yetiştirmek istiyorum. E, o soru bana sorulacak bir soru değil şu anda.
Evet, öncelikle herkese iyi akşamlar. Ee, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğimize, çocuklarımıza armağan ettiği bu bayramların kıymetini bilmek ve gençlerimizi bu yolda yetiştirmek en büyük amacımız olmalı diye düşünüyorum. Bir kez daha kutluyorum bayramımızı. Bizim adımıza geldiğimiz günden beri aslında madalyonun farklı yüzleri var ama en önemli tarafı iç sahada göstermiş olduğumuz oyun, performans. Bugün bizi ligde tutan, e, alt bloktan sekiz puanlara kadar çıkmasına vesile olan durumun tamamen iç saha performansı olduğunu söyleyebiliriz. E, çok gerçekçi bir yaklaşım olur bu. Oyuncularımın iştahı, arzusu, yaptığım, yani yaptığımız çalışmalardaki e, gösterdiğimiz olduklarımızı uygulama çabası takdire şayan. Bugün e, bence mevcut gücümüze göre çok önemli ve çok büyük bir iş yaptı takımım. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Aslan payı onların. Yönetim elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Bizler geldiğimiz günden beri inanın ekimle beraber çok çalışıyoruz. Bugün e, matematiksel olarak e, ligde kalmak ve puansal anlamda da bence iç saha performansının bu kadar yüksek olması, bir buçuk ortalamaları yakalamak değerli ve önemliydi. Yapmış olduğumuz işin e, keyfini çıkaracağız. İki maçımız daha var. Buradan da yine hedef e, kazanarak iki maçtan ayrılmak olacak. Maçın genel değerlendirmesinde benzer senaryolar var. Geceyle gündüz gibi ilk yarı çok iyi bir oyun. iki sıfıra üç sıfıra gelmesi gereken bir oyun. İkinci yarı bence tamamen tersinde istemediğimiz görüntüler de var. Ama yine de mücadele, istek, arzu e, yüksek seviyeydi. Bütün e, sahadaki yirmi iki oyuncuyu da tebrik ederim. E, Gaziantepspor'a bundan sonraki maçlarda başarılar dilerim. Larsson sakat. E, Zaten e, Sander e, sakat, e, Kayseri maçında sakatlandı. E, Cenepo, e, Kenan e, ve Tavsan benim e, kararıma binaen almadık kadroyu onları. E, geldiğim günden beri hemen hemen her oyuncuya elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum. Bu sefer daha genç oyuncuların kadroda olması gerektiğini düşündüm. İki maçtır değil. Şimdi geçen hafta beşli oynadığımız yönünde bazı konuşmalar duydum ben de. Biz geçen hafta dörtlü oynadık. Biz beşli oynamadık. Bugün ilk defa beşli oynadık kendi sahamızda. Bir de biz Galatasaray maçında bir beşli oyun oynamıştık. Yani biz rakibin dizilişine göre birazcık formasyonel değişimler yapan bir takımız. Ama mevcut gücümüze göre yani bugün elimde kenar oyuncum benim yoktu. Yani ben o yüzden birazcık daha bekleri öne çıkarma oyununda, topa sahip olmada e, oyunu üçlü, önünde bir ikiliyle, onların önünde bir dörtlü ve bir pivot santraforla e, bence oyunu da ilk kırk beş dakikada çok domine ettik. Yani çok fazla şans geldi, top bizdeydi, doğru sahaya yayıldık, parselasyon çok iyiydi, tehdit vardı, yani hepsi vardı. İkinci yarı olmayan ne varsa ilk yarı vardı. Öyle söyleyebilirim. Ama e, formasyonel elimizdeki mevcut oyuncuya göre şekil alması gereken bir durum var. Ben elimden geldiğince elimdeki gücü maksimum kullanmaya çalıştım. E, büyük fotoğrafta da başarılı olduk. Yani geldiğimiz yer e, itibariyle mevcut gücümüze e, bütün takımlara saygı duyarak söylüyorum. Ben çok iş yaptığımızı düşünüyorum. Ama formasyonel değişim de olabilir, oyuncu değişimi de olabilir. İki maç belki daha fazla gençleri değerlendirebilirim. E, daha henüz karar vermedim. Önümde iki gün takıma izin vereceğim. Ondan sonra kararımı veririz e, ekibimle beraber.